Yok ya adam. Var mı?
Şurada. Var var abi şurada. Bak gidiyor. on üç on dokuz onda e, kadraja giriyor.
Hoca nerede? on üç on dokuz on.
Hı hı.
Bir daha biraz daha geri alsana, bir daha bakalım.
Tamam abi.
Vay anasını. Nerede o? Dövelim şunu. yüz elli lira. Vay anasını ya. Neler var ya.
Boynumdan
Ne, ne bağladı oraya?
İp.
Onu motora mı taktı, ne yaptı?
Motora taktı.
Kendini anlat işte ne gö- olduysa.
Ya e, ip taktı işte boynuma, boynumdan motora taktı. Motordan çalıştırdı, şeye kadar sürdü, buraya kadar. Berbere kadar.
Var mı devren başka? Geri bitsin.
Sen sürüdü mü seni?
Ya yerde sürmedi. Tam düşüyordum, çığırdım, o zaman durdu. Çı- Çığırmasam düşüyordum yere.